Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size söylemek gereken bir şey var. Bir yıl ve 2 yıl neden video yoktu? Şu sebeplerden dolayı. İlk, telefonum bozuldu. İkincisi, internetim koptu. Yani internet problemi yaşadım. Üçüncüsü de Almanya'da problemi yaşadık o kadar. O yüzden de bu da ya buraya, yani Bulgaristan'a dönmek zorunda kaldık. Ama yeniden videolar devam edeceğim. Bomba gibi videolar gelecek. Sizlerden çok özür diliyorum. Sizleri beklettiğim için o kadar, ama onları telafi edeceğim. Bomba gibi videolar sizleri bekliyor. Şimdi hoşça kalın. Sizleri seviyorum ve bay bay.